Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ordu usulü köy dolması yapacağım arkadaşlarım. Buyurun hep beraber yapalım. Öncelikle benim annemin Ordu'dan yolladığı kara lahanalarım vardı. Ben bunları sıcak suda şoklayıp e, ardından soğuk suya daldırdım ve buzluğumda muhafaza ettim. Canım anneciğimin ellerine sağlık. Onun bahçesinden, onun yetiştirdiği ürünler. Buradaki lahanalardan o lezzeti alamıyorum. Lahanalarımı buza açıldı. Ben onu aldım bir kaba. Ardından içini yapmaya başlıyorum. üç tane orta boy soğanım var. Soğanımı küçük küçük yemeklik olacak şekilde ince ince doğruyorum. Ardından üç tane de orta boy patatesim var. Patateslerimi de haşlanmaya koydum arkadaşlarım. Dediğimiz gibi köy dolması yapıyoruz. Pirinçle yapmıyoruz bu dolmamızı. Soğanımı e, geniş bir tepsiye ilave ediyorum ki rahat yoğurmak için. Haşladığım patateslerimi de süzdüm. Patateslerimi de ilave ediyorum ve çatal yardımıyla patateslerimi eziyorum. Ardından iki su bardağı kadar yıkadığım bulgurum var. Normal pilavlık bulgur kullandım. Bulgurumu da ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar da salça ilave ediyorum. Ve pul biber ben sadece kullandım. Sizin damak tadınıza göre pul biber ilave edebilirsiniz. Salçayı da çok tutmadım öbür e, normal dolmalarda yaptığım kadar. Bir yemek kaşığı doldurmadım bile salça. Ve sıvı yağ ilave ediyorum. Bir, bir buçuk tatlı kaşığı da tuzunu ilave ediyorum. Bir güzel karıştırıyorum. Hatta elimle yoğuruyorum. Birbirlerine iyice karışsın, özleşsin diye. İnanın ki bu dolma da öbür dolma kadar lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlarım. Bizim Ordulular bilir, meşhur dolmasıdır, köy dolması. Bir tane yapraktan neredeyse bir tabak kadar dolma çıkıyor. Yaprağın büyüklüğüne, güzelliğine bak. Rabbim vermiş. Önce yapraklarımı yırtıyorum. Çok büyük tutmuyorum yapraklarımı.
İçi de çok aşırı doldurmuyorum. Ben yaprak dolması sarar gibi uzun şekilde sarıyorum. Normalde bunu küçük sarıyorlar e, Ordu'da ama ben alışmışım, yaprak sarması gibi uzun ince sarıyorum. Evet arkadaşlarım, ben burada sarmamı kapatıyorum. Devam ediyorum sarmaya. Tekrar sarmam bitince buluşalım arkadaşlarım. Bir yaprakta daha gösteriyorum ve ben kapatıp kendim saracağım dolmamı. Sonradan tava, e, tencereye dizişimi, her şeyimi çekeceğim. Evet arkadaşlar, ben dolmalarımı bitirdim. Şimdi tavama gelişi güzel şekilde e, diziyorum. Dilerseniz iki, iki kat yaptıktan sonra arasına kuru soğan da ince ince doğrayabilirsiniz. Lezzet verir.
Dolmalarımı dizdim ben. Şimdi tereyağı ilave edeceğim. Bol tereyağlı yapacağım. Eminim çok lezzetli olur. Arkadaşlarım çok gelmesin tereyağı. Buzlu olduğu için bıçakla kestiğim için parça parça ondan size çok gelebilir. Ama çok değil tereyağı. Biraz da sıvı yağ gezdirdim. Şimdi de salçalı sosunu yapıyorum. Bir yemek kaşığı salça koydum. Sıcak suda açıyorum sosu. Tuzunu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Sosumu döküyorum. Üzerine çıkacak kadar su ilave ediyorum ve kısık ateşte bir saat pişiriyorum değerli arkadaşlarım. Bir saat sonunda servise hazır. Tarifimi denemeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Eminim ki değişik tarif arayanlar için mükemmel bir tarif. Çok lezzetli. Biraz da acı seviyorsanız, acı yaparsanız çok lezzetli oluyor. Kanalıma destek ve abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.